Yaklaşık iki buçuk yıl önce almış olduğum Vestel televizyonumun kumandası gördüğünüz gibi eskidi. Ortasındaki tuşlar düştü, arkasındaki pil kapağı düştü. Ben de yeni bir kumanda almaya karar verdim. Vestel yetkili servisine giderek bu kumandayı aldım. Hatta aldığım gün sarıp sarmaladım, tekrar zarar görmesin, uzun ömürlü olsun diye. Daha sonra televizyona e, uyarlamaya çalıştığımda gördüğünüz gibi bağlanmadığını fark ettim. Bu şekilde basıyorum. Aksesuarlar aranıyor diyor ancak bir türlü bağlanmıyor. Yetkili servis neden iki gün içinde gelmediniz diyerek beni başından savdı. Müşteri hizmetlerini aradım, defalarca aradım. E, ilgileneceğiz, yardımcı olacağız dediler. Olmadılar. Ben daha sonra şikayet var sitesine şikayetimi yazdım. Yine aradılar, yine yardımcı olacağız dediler. Bu süreçte beni üç beş defa müşteri hizmetlerine farklı kişiler aradı. Yardımcı olacağız dediler. Ancak bir türlü iki aydır şu gördüğünüz e, kumandayı değiştirmediler. Ve ben eski kumandayı kullanmaya devam ediyorum. E, sadece bu kumandayla iş mesele bitmiyor. Size şunu da göstermek istiyorum. Aksilik arka arkaya geldi. Bu kumanda e, bozuk mozuk diye konuşurken bir anda bizim televizyonumuzun ledleri sanki Vestel e, merkezinden müdahale edilmişçesine, şaka gibi. Öyle bir şey mümkün değil zaten de tam bir tesadüf oldu. Gördüğünüz gibi şimdi açık bir renk gösterirsem ben size göreceksiniz. Böyle beyaz ekranda fark edeceğiniz gibi ekranın sol tarafından ledlerin bir kısmı patlamış olduğunu fark ettim. Gördüğünüz gibi sol tarafta kararganlık çok net bir şekilde ortada. Tabii ben bunu iyi kötü izliyorum. Çünkü değiştirmeye kalkarsam çok maliyetli olacağını düşünüyorum. Yani iki buçuk yıl garantisi bunun iki yıl. Yani normalde garantisi üç yıl olur. Ben bunu önceki televizyonum da Vestel'de. Arıza çıkardığı için servise gönderdiğimde servis yapılamayacağını söyleyince Vestel e, fabrikasından aradılar. Yeni bir televizyon verelim dediler. Hadi ben de madem değiştirelim dedim. Öbürkü beş altı yıllık falan vardı. Gördüğünüz gibi çok e, yani görüntü burada da belli oluyor gerçi de idare ediyorum şimdilik. Uzun lafın kısası, Vestel televizyonu alacaksanız e, bu durumu göz önünde bulundurun. Hani şu gördüğünüz kumanda, ya dört yüz elli beş yüz lira para verdim. Orijinalini aldım. İstediğim gibi çıkmadı. Yani kumanda böyle poşete sarılı bir şekilde duruyor. Ya ben ne diyeyim, Vestel yerli malı dedik. Milliyetçilik yaptık, devletçilik yaptık. Ama umduğumuz gibi çıkmadı. Vestel alacaklar. Bunları göz önünde bulundursun. Ha gidin Arçelik alın arkadaş. Hani Vestel artık eski Vestel değil, bilginiz olsun. Hoşçakalın.